Gözlerini kırpmadan dakikalarca televizyon ekranına bakıyor. Er, olup biteni herkes gibi haberlerden öğreniyor.
Geldiler baktılar, televizyona bakıyorlar. Abi biz ne yapıyoruz?
15 Temmuz 2016, saatler 23'ü gösteriyor. O karanlık darbe gecesi İstanbul Valiliği'nin önü askerler tarafından çevriliyor. Erlerse dışarıda nöbet için bekletiliyor. Komutanları valilik içinde.
Abicim biz ne yapıyoruz şu an ya? Oturup kafenin önünde ağlamaya başladılar.
Bravo diyorum sana. Gel ben doğrusunu yaptım. Ben doğrusunu yaptım.
Darbeyi duyan asker koşarak geliyor.
Askerliğinin bitmesine 2 gün olan er şaşkınlığını gizleyemiyor. Çünkü valiliğe tatbikat için geldiğini zannediyor. El işaretiyle arkadaşlarını uyarıyor. Er heyecanını bastırmak için arkadaşından su istiyor. Hala olayın şokunda, gözlerini kırpmadan haberleri izlemeye başlıyor ve yere çöküyor. İşte askerin yıkıldığı anlar.
Bravo diyorum sana.
Bu esnada valilik etrafında hareketlilik sürerken üstlerine görünmemek için askeri araçların arkasına oturup kafede açık olan ekrandan izlemeye devam ediyorlar.
Aynı bu şekilde. Ben de dedim ki Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Ben buraları size bırakmayacağım dedim. Ne ben ne de başka bir Türk halkı dedim. Size bırakmaz dedim. Bırakın dedim beni. Silahı doğrulttu. Dedim al dedim. Canımı alıyorsan al. Yalnız dedim bu bayrak düşmeyecek dedim.
Darbeci komutanları tarafından kullanıldıklarından habersiz olan erler tatbikat yalanıyla neredeyse halka ateş açacaktı. Darbe girişimini televizyondan öğrenen erler hemen halkın safına geçti.
Bayrağı öptüler. Sıra sıra 3-4 kişi geldi, bayrağı öptüler. Başlarına koydular. Mermileri boşa çıkardılar. Askerler bizim tarafımıza geçti. Biz darbeye karşıyız dedi. Yanımıza geçti. Silahlarını falan hepsini o tarafa atıp halkın tarafına geçti.
Abicim televizyonlar bas bas bağırıyor ya. Hiç kimse.